Hayırlı akşamlar sevgili izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Son anda bu videoyu çekmek aklıma geldi. Yağı koydum, kuyruk yağını. Videomu izlemeye başlamadan önce beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bu gördüğünüz kuyruk yağlarını kaseye erittim. Dizlerimde ağrı var, daha doğrusu diz kapaklarımda birçok insanda da bu şikayeti duyuyorum. Çok şeyler denedim ama gerçekten bu kuyruk yağının faydası çok güzel. Bakın doğradım. Tam kızarmadan bu yağsını süzdüm aldım. Gördüğünüz gibi. Kaselere koydum. Bunu kendime yaptım. Bunu da bir arkadaşıma. Bu kalan da şimdi iyice kızartacağım. Yemeklerime koyacağım. Denesini ayırıyoruz. Biz buna kahırdak diyoruz. Yumurta pişiririm, soğanlama yaparım, soğanla kavururum, gözlemeye konur, yemeğe konur. Herkes istediği gibi değerlendirebilir. Benim Yozgatlı bir komşum vardı. Gözleme yapardı bununla. Çok güzel olurdu. Ben de yemeklerin üzerine birer tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Et lezzeti veriyor. Bunu şöyle kullanacağız. Evinde yünü olanlar yün de sarabilir. Akşam yatmadan bir saat önce diz kapaklarımıza iyice yediriyoruz ağrıyan bölgesine. Yünle sarıyoruz. Üzerine streç filmle sarıp sabaha kadar duruyor. Sabah kalkınca ıslak bir mendille, bezle silebilirsiniz. Silmeseniz de olur. Bunun içinde kolajen çok olduğu için duyduğuma göre yüze de kullanılıyor. Ellere de iyi geliyor. Yani internette okudum ben bunu. Ben kendim bizzat denedim, kullandım. Çok faydasını gördüm. Şu sıra biraz rahatsızlandım. Komşum da aynı rahatsızlığı varmış. İkimize yapıyorum. Bunu şey diyeceğim. Bir de ağzını kapatarak eritilirse daha güzel olur. Daha çabuk yumuşuyor. Daha çabuk eriyor. Gördüğünüz gibi. Bunun lezzeti de bir başka. Dizlerime sürüyorum. Sağ dizimde kıkırdak ve doku zedelenmesi var. Solda da menisküs yırtığı var. Çok şeyler denedim. Çok şeyler yaptım. Bunu internetten okudum. Arkadaşlardan gördüm. Çok faydasını gördüm. Deneyecek herkese de İnşallah faydasını görür. Olmaz mı demeyin. Denemekte yarar var. Bir ay boyunca ama muhakkak bunları uygulayın. Bunlar donunca küçük birer parça elinizde eriyor. Sabun gibi diz kapaklarınıza sürün. İyice ovalayın. Masaj yaparak yedirin. Streç filmle veya yün koyarak üstünü sarın. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Başarılar diliyorum. İnşallah geçmiş olsun.
Bakın görüyor musunuz nasıl güzel köpürdü. <clears throat> Mis gibi bir kokusu var. Kuru fasulye, nohut, patates pişerken bir kaşık koyuyorum. Normalde yemek pişirirken ben bunu erittiğim zaman çocuklar sevmiyor, evde yağ kokuyor diye, ama yemek pişerken üzerine atınca çok lezzetli oluyor. Bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz sevenlere. Normalde etli yemekler oluyor. Etin olmadığı zaman da olur ama tek et o lezzeti vermiyor. Muhakkak kendi yağısı olacak. Yağsıyla çok güzel. Bunlar donu buzdolabına koyalım. Sabaha kadar dursun. Ertesi gün kullanmaya başlayın. Yatmadan bir saat önce dizlerimize sürün. Ben bir ay yaptım. Geçen yıl çok faydasını gördüm. Çok doktora gittim, ilaç kullandım. Bacağımda kayma falan da oluyordu. Ağrısı çok oluyordu ama şu anda bunlardan çok memnunum. <laughs> Havalar biraz soğuduğu için sanırım o yüzden biraz ağrılarımız oldu. Arkadaşlarım da bayağı rahatsız. Hatta bir arkadaşıma daha vereceğim. Bir kase daha alacağım şimdi. Yani bunu deneyin. Gerçekten diyorum deneyin. Abartmak falan değil. Yani bir zararını görmezsiniz. Ben faydasını gördüm. Gerçekten dizlerim çok rahatladı. İşin aslı bunu doğrarken çekmeyi aklıma gelmedi. Son anda aklıma geldi. Doğrarken çekmek isterdim. Yağın bütünce kalıp şeklinde görürdünüz, doğradığımı görürdünüz ama son anda aklıma geldi bu videoyu çekeyim, sevenlerimle paylaşayım. Belki birileri bir faydasını görür, bir Allah razı olsun der. Yani denemenizi tavsiye ediyorum. Şu anda bunu da tekrar karıştırayım. Bu köpüğünü falan almanıza gerek yok. Bazıları belki köpüğünü neden almadınız veya alır diyorlardır ama yok öyle bir şey. Köpüğü almanıza gerek yok. Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese, hepinizi çok seviyorum. Hepiniz cansınız. İzlemeye devam edin. Takipte kalın. İyi akşamlar.